Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda mobil veri açıksa ve herhangi bir şekilde internete giremiyorsanız, bağlantı hatası alıyorsanız bu problemi nasıl çözebilirsiniz bunu göstereceğim. İlk olarak telefonumda ayarlarımı açacağım ve burada bağlantı ve paylaşım kısmına geleceğim ve burada öncelikle telefonumda uçak modunun açık olup olmadığını kontrol edeceğim. Burada eğer uçak modumuzun kapalı olduğundan eminsek burada sizler dilediğinizde telefonunuzu yeniden başlatabilip tekrardan deneyebilirsiniz. Burada uçak modunun kapalı olduğundan emin olduğumuzda burada öncelikle mobil ağ kısmına gireceğiz telefonumuzun ayarlarından ve burada sim ayarlarına gireceğiz. Sim ayarlarına geldiğimizde burada şu anda sizler ayarları dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aşağıda şu anda bende operatör Türk Telekom olarak gözüküyor. Sizler operatörünüzün ne olduğunu tabii ki bilmeniz gerekiyor. Burada altta erişim noktası adlarına geldiğimizde burada şu anda halihazırda bir A P N bende mevcut. Burada tekrardan sizlerin sorununu çözebilmemiz için yeni bir A P oluştur-, A P N oluşturmayı deneyeceğiz. Burada yukarıdan artı simgesine tıklayacağım ve burada yeni A P N oluşturacağız. Burada yukarıda ad kısmı ve altta A P N kısmı bulunuyor. Ad kısmından sizler hangi operatörü kullanıyorsanız, yani hangi servis sağlayıcıyı kullanıyorsanız onun adını yazmanız gerekiyor. Ben Türk Telekom kullandığım için burada bu aşamada Türk Telekom internet yazacağım buraya. Daha sonrasında A P N kısmına geldiğimizde ise buraya sadece küçük harflerle internet yazacağız. Bu ikisini doldurduktan sonra yukarıda kaydetme kısmına tıklayacağım ve şu anda yeni A P N'yi oluşturduk. Daha sonra bu A P N'yi seçebiliriz. Dilersek eski A P N, eski olan, e, ekli olan A P N'yi silebiliriz. Burada yeni A P N'yi seçtikten sonra tekrardan, e, internette bir yerlere girmeyi deneyebilirsiniz. Büyük ihtimalle zaten sorunuz çözülecektir. Burada eğer halen çözülmediyse telefonunuzu yeniden başlatmayı da deneyebilirsiniz. Telefonunuzu yeniden başlattıktan sonra artık büyük ihtimalle telefonunuzdaki mobil veri problemi bu şekilde çözülmüş olacak. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde halledebiliriz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda sizlere eğer mobil veriniz açık, internete giremiyorsanız, bağlantı hatası alıyorsanız bu problemi nasıl çözebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.